Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün sizlerle gezi yazısı türünün tanımı ve özellikleri üzerinde duracağız. Hazırsanız başlıyorum. Bir kişinin gerek yurt içinde gerekse yurt dışında gezip gördüğü yerlerdeki toplumları, kentleri, yerleri, yaşayışları, adet ve töreleri, gelenek ve görenekleri, doğal ve tarihi güzellikleri, ilgi çeken değişik yönleri edebi bir üslup içinde kaleme alarak anlatmasına gezi yazısı, seyahatname denir. Yazar gezip gördüğü yerlerle ilgili gözlemlerini, incelemelerini, bilgileri bir araya getirerek gezi yazısını yazar. Okur bu sayede anlatılan yerleri sanki yazarla birlikte geziyormuş duygusuna kapılır. Ayrıca gezi yazılarında aydınlatıcı, öğretici bilgiler de yer alır. Gezi yazısında amaç gezilen yeri okuyucuya her yönüyle tanıtmaktır. Bu yapılırken geçmişle gelecek arasında bağ kurulur. Toplumların birbiriyle ilişki kurması ve birbirini tanıması, toplumlar arası kültür alışverişi ortamının oluşmasını sağlar. Şimdi gezi yazısının özellikleri üzerinde duralım. Gezi yazılarında gezilip görülen yerin bütün özellikleri ele alınır. Gezilen yerin özellikle tarihi, coğrafi, doğal ve sosyal nitelikleri belirgin şekilde anlatılır. Gezi yazılarında gezginin dikkatini çeken ve farklı bir özellik gösteren insanlar, tarihi ve doğal güzellikler, farklı kültürler gibi konular güncel olaylarla da bütünleştirilerek edebi bir üslupla yazıya geçirilir.
Gezi yazılarında ayrıca yörenin dil, din, inanç, adet, gelenek ve görenekleri incelenir. Bölgedeki insanların düşünce yapısı ortaya konur. Bölge okuyucunun daha iyi anlaması açısından başka bölgelerle kıyaslanır. Yazar gezisi sırasında birçok yer görür, birçok insanla tanışır. Bunları hafızasında tutmak zor olduğu için gezi sırasında kısa notlar alır ve bunları hikaye eder. Gezi yazısı gezilen bölge hakkında bilgi verir. Bu bakımdan gezi yazısında yazar gözlemlerine yer vermeli, yanlış bilgiler aktarmamalıdır. Gezi yazısında gerçek bilgiler verilmelidir. Ancak gezi yazıları her şeye rağmen kişisel bir değerlendirme içerdiği için nesnel verilerden oluşan bilimsel bir belge niteliği taşımaz. Sadece fikir verici bir içeriğe sahiptir. Dış dünyayı yazarın gözüyle anlamaya yarar. Gezi yazılarında çoğu kez kronolojik zamanlı plan uygulanır. Gezi yazıları belli bir plan dahilinde yazılır. Sevgili öğrencilerim, gezi yazısının tanımını yaptığımız ve özelliklerinden bahsettiğimiz dersimizin sonuna geldik. Sizler de 10. sınıf ders kitabınızdan sayfa 287'de yer alan Varlık İçinde Yokluk başlıklı metni okuyabilirsiniz. Böylece gezi yazısı türü hakkında örnek bir metin görmüş olacaksınız. Bu metin Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılan Anadolu Notları adlı gezi kitabından alınmıştır. Yazarımız bu kitabında Milli Eğitim Bakanlığı müfettişliği sırasında Anadolu'da yaptığı gezilerindeki gözlemlerinden bir bölümüne yer vermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.